İskan yani yerleşme, yerleştirme olgusu modern devletlerin en çok üzerinde durduğu, kafa yorduğu konulardan biri olmuştur. İçerisinde sürgünden tehcire, etnik temizlikten kültürel asimilasyona kadar birçok uygulamayı gizleyen bu kavram, yürütülen politikaların masum yüzü gibi topluma sunulur. İskan kavramının hiç de masum bir anlam içermediğini Türkiye'de çıkarılan iskan kanunlarının ırkçı dilinden anlamak mümkündür. Zira başka kanunların hiçbirinde ırkçılık ve nefret bu kadar açık dile getirilmemiştir. Cumhuriyet tarihi çıkarılan birçok iskan kanunuyla ya da düzenlemesiyle doludur. Ama içlerinde bir tanesi vardır ki o, Cumhuriyet'in ve kurucu kadrolarının zihinsel kodlarını ve karakteristiğini yalın bir şekilde ortaya koyar. O güne kadar yapılmış bütün iskan uygulamalarının üzerinde şekillenen bu kanun, geçmişin bütün kanlı, kötü tarihini de içinde barındırır. Her bir maddesini okuduğunuzda yüzyıllarca bu topraklarda yaşamış ama artık sesi duyulmayan Rum'un, Ermeni'nin, Yahudinin, Ezidi'nin, Süryani'nin ahını hissedersiniz. Tarihe, kültüre, halkların varlığına düşman bir aklın toplumu zorla tek tipleştirmeye çalışmanın adıdır yapılanlar. Türk'ten başka bir millet tanımam diyen Cumhuriyet kadrolarının Kürtleri bir halk olarak inkar etmesinin, kimliksizleştirmeye ve vatansızlaştırmaya çalışmasının adıdır iskan. 21 Haziran 1934 tarihinde yürürlüğe giren 2510 sayılı İskan Kanunu yapanlar tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin temel kanunlarından biri olarak kabul edilir. Cumhuriyet'in ırk esasına dayalı tekçi zihniyetinin bütün çıplaklığıyla dışa vurduğu bu kanun, Kürtleri hedefleyen inkar ve imha siyasetinin en önemli belgelerinden biridir. Kürtleri hedeflerken bile Kürt ismini anmayan bu kanun, dili ve üslubuyla nasıl sinsi, habis bir akıl tarafından üretildiğini dışa vurur. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, imparatorluktan ulus devlete dönüşüm sürecinde demografi ve nüfus açısından büyük değişiklikler yaşanmıştır.
Osmanlı'nın son zamanlarında gayrimüslim nüfusu hedefleyen egemen güçler 1915 ve devamında Ermeniler ve Rumları bu topraklardan sürüp yok etmişlerdir. Sonra sıra Müslüman halklar içerisinde Türk olmayanlara gelmiştir. 1914 yılında 16 milyon olan Osmanlı nüfusu içinde 3 milyon, yani yaklaşık %20 oranında gayrimüslim nüfus yaşamaktadır. Başka bir deyişle her 5 kişiden biri gayrimüslimdir. Bu oran 1927'de %3'e, 1950'lerde %1'e, günümüzde ise binde 1 seviyelerine inmiştir. Gayrimüslim nüfusun seyreltilmesinin ardından Kürtler, Türk Ulus Devlet Projesi'nin önünde bir engel olarak görülerek yeniden iskana dayalı asimilasyon politikalarına tabi tutulmuştur.
1914-23 dönemi Hristiyan milletlerin, Ermeni ve Rumların Anadolu'dan kovalandığı dönemdir. Bu 1914-23 döneminde yedeklenen Kürtler artık Hristiyanlardan Anadolu temizlendikten sonra Türk milliyetçinin, Türk milli devletinin yapılanma sürecinde hedef İslam milletlerdir ve hedef İslam milletleri içerisindeki nüfusu ve konumu itibariyle de birinci öncelik Kürtlere verilmiştir. Türk milliyetçiliğinin bu dönemdeki pratiğini dikkate aldığımda ben ekonomi politiğini şöyle tanımlıyorum. Milleten Türk, dinen Sünni İslam olmayanın demografik ve ekonomik yapıdan tasfiyesidir.
Tabii bundan öncesi var yani İskan Kanunu ta 1916'da İttihatçıların ilk tasarladığı bir şeydir. Yani o savaş yılları içerisinde Kürt bölgeleri de başta olmak üzere bütün Ermenilerin falan yaşadığı bölgeleri de kapsayacak şekilde nüfusun Türkleştirilmesi için bu iskan meselesini önemli, nüfus mühendisliğini önemli bir araç olarak görüyorlar. Yani o bölgelerde yoğun olarak belli etnisiteler yaşıyorsa onları seyreltme, yani içlerinden o tehlikeli gördüğü ya da etkileyici kamuoyu yapıcısı olabilir, lideridir, dini, siyasi vesaire açıdan önemlidir. Onları almak oradan. İkincisi onların arasını serpiştirme yoluyla başka nüfuslar aşılamak. O unsurlarla onları etkileşim içine sokarlarsa o kişi topluluklarında yavaş yavaş Türk kültürüne entegre olacağını düşünüyorlar.
Türkiye Devleti'nin Kürtlere yönelik iskan ve asimilasyon politikalarının temelleri Cumhuriyet öncesinde İttihat ve Terakki ideologları tarafından belirlenmişti. Bir halk olarak Kürtlerin inkar edilmesi aslında Türk kökenli oldukları, konuştukları dilin çoğunlukla Türkçe kelimelerden oluştuğu gibi iddialar ilk kez 1914-18 yılları arasında dile getirilmeye başlanmıştı. Bu dönemde devlet eliyle sahte bir isimle basılan Kürtler, Tarihi ve İçtimai Tetkikat isimli kitap, 2000'li yıllara kadar savcıların iddianamelerinde Kürtlerin inkarı için kullanılan temel kaynak olacaktı.
Tüm bu politikaların ideolojik temeli öncelikle İttihatçılar döneminde hazırlanıyor. Nitekim İttihatçılar döneminde hazırlanıp basılan, devlet tarafından basılan iki önemli kitap var. Bunların ikisini de hazırlayan Doktor Fritsch, Doktor Freilich, Profesör John Small, Profesör Libach gibi düzmece isimlerle kitap hazırlayan, rapor hazırlayan, gerçek adı Naci İsmail Pelister olan Arnavut kökenli İttihatçı bir aydın. Kürtleri ilgilendiren iki kitabı var. Özellikle bunlardan bir tanesi direkt Kürtler, Tarihi ve İçtimai Tetkikat. Birisi o ki Kürtlerin reddi ve inkarı ile ilgili ilk ideolojik şeylerin, temellerin atıldığı kitaptır o. Onun hazırladığı ikinci bir kitap daha var. İskan-ı Muhacirin, Göçmenlerin İskanı, alt başlık Beynelmilel Usulü Temsil. Uluslararası Asimilasyon Yöntemleri. Şimdi orada da görüldüğü gibi mecbur iskana tabi tutmak, bunu tehcir olarak da nitelendirdik zaten ve iskan son derece önemli temel ayakları bu işin, asimilasyonun, demografik yapıyı değiştirmenin temel iki ayağı bunlar. Bunlar Kürdistan'da fazlasıyla hayata geçirildi, gerçekleştirildi.
Ziya Gökalp'in tabii fikri esas olarak o biliyor saf ırk denilen o Nazizme de sonradan kaynaklık eden ırkçılık teorisine uygun bir saflık olmadığını Anadolu'da biliyor. Bunu neyle diyor, nerede görebiliriz bu şeyi? Dilde diyor. Türkçe konuşan, Kürtçe konuşan, Ermenice konuşan, neyse Karamanlıca konuşan. Ona göre dil daha ayırt edici bir özellik ya da birlikteliği dil üzerinden sağlamak mümkün. Dil öbeklerini bir yerleştirmeyi istiyorlar. Bir de bazı dillerin de Türklere yakın olmasını istemiyorlar. Mesela mübadele anlaşmasıyla gelen Rum köken, Yunanistan'dan gelen bazı grupların Türklerin yoğun olduğu Marmara falan bölgelerine yerleştirilmesinden müthiş rahatsızlık duyuyor bazı tipler. Ne demek istiyorsunuz? Bu onları bozabilir korkusu var. Yani bu konuda çok şeyler. Denge %5 falan %10'u aşmamak üzere falan gibi kriterleri var.
İskan Kanunu'nun baş mimarı İttihatçı geçmişiyle meşhur Şükrü Kaya'dır. 1915 Ermeni soykırımı ve 1916 Kürt tehciri sırasında İskan Genel Müdürlüğü yapan Şükrü Kaya, binlerce insanın ölümünden sorumlu kişilerden biridir.
Geçmişteki iskan tecrübesini Cumhuriyet yönetimine aktaran Şükrü Kaya, 1927'den 1938'e kadar İçişleri Bakanlığı yapmış ve iskan işleri birinci elden yürütmüştür.
Ta bu İttihatçılardan kalma bir şey. Bu planı yapanlar da zaten İttihat Terakki'nin o kadroları, yani nüfus mühendisliğinde çalışmış kadroları Cumhuriyet döneminde bakanı, dahiliye nazırı, iskan müdürü, emniyet müdürü vesaire aynı insanlar. O planı bu sefer buraya taşıyorlar.
1934 tarihli İskan Kanunu yeni devletin temel kanunlarından biri olarak benimsendi. Kanun sadece Kürtleri değil, gayrı Türk olan bütün toplumsal grupları asimile etmeyi hedefliyordu. Ama gerek nüfus olarak kalabalık olmaları, gerekse belli bir coğrafyada çoğunlukta bulunmaları Kürtleri bu politikaların merkezine koyuyordu. Bu anlamda İskan Kanunu'nun bir numaralı hedefi Kürtlerdi.
2510 sayılı İskan Kanunu aslında bir demografik mühendislik, toplum mühendisliği, bir etnik mühendislik çalışmasıdır. Bu kafa aslında 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bütün dünyada yeni modern devletler ortaya çıkarken uygulanan bir mantık var burada. Toplumu adeta cansız bir nesne gibi değerlendirip onu istediği gibi kesip biçebileceğini düşünmektedir. Bu manada aslında insanlığa çok zarar vermiş bir uygulamadan bahsediyoruz. Türkiye 1934'te böyle bir kanun çıkararak aslında Osmanlı'nın son döneminden beri bu yönlü yaptığı bütün çalışmaları meşrulaştırmaktadır. Yani içine giren soykırımları, etnik temizlikleri, tehcirleri, sürgünlerin hepsini bu çalışmayla hem meşrulaştırıyor hem de devam ettiği bu çalışmalara yasal bir kılıf buluyor. Bu 1934'te devreye girmesi de aslında dünya konjonktürüyle de çok alakalı bir şey. Hem Türkiye'nin kendi altyapısal gücünü oluşturması, devlet olarak altyapısını oluşturması hem de konjonktür buna çok uygun aslında. Yani 1930'lar dünyada faşizmin yükseldiği koşullardır. Aslında 34'te biliyorsunuz Türkiye'de de çok ciddi anlamda Hitler hayranlığı yaygındır. Gazetelerde bunların küpürlerini vesairesini görmek mümkün o günkü zaman içerisinde. Bu konjektürden yararlanıp aslında içeride en büyük tehdit olarak gördüğü, düşman olarak kodladığı Kürtleri ve Kürt coğrafyasını bir anlamda kendisinin kılmaya çalışıyor. Burada Kürtleri kimlik olarak etkisizleştirip Kürdistan coğrafyasında da değişiklikler yapıp orada Türk nüfus yerleştirip bu konjektür vasıtasıyla bu sorunu halledebilirim mantığıyla hareket ediyor.
2510 sayılı İskan Kanunu yani çok şey bir kanun, ırkçı bir kanun. Yani ırk resmen kanunda yer almıştır. Türk ırkından olan olmayan madde 7, 12, 13. Türk kültürüne, buradaki kültür Sünni İslam'dır benim analizden olan olmayan madde 10, 11. Anadolu Türkçe olan olmayan, soyca Türk olan olmayan. Yani bu denli ırkçı tanımlamalar vardır. Bu tanımlamalara göre maddelerde hükümler oluşturulmuştur ve bunun icraatı yapılmıştır. Ve bu icraatta yani bugüne kadar ki bir huzur yoksa bu topraklarda bunlar bu zihniyet nedeniyledir.
2510 sayılı İskan Kanunu 14 Haziran 1934'te mecliste kabul edilecek, 21 Haziran 1934'te resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girecekti. Kanunun ilk iki maddesi hazırlayanların niyetine ve yapılmak istenenlerin ne olduğunu bütün çıplaklığıyla ortaya koymaktadır. Madde 1. Türkiye'de Türk kültürüne bağlılık dolayısıyla nüfus oturuş ve yayılışının bu kanuna uygun olarak Bakanlar Kurulunca yapılacak bir programa göre düzeltilmesi İçişleri Bakanlığı'na verilmiştir.
Soy lafını, ırk lafını bilinçli olarak koyduklarını söylüyor. O da biliyorsun hani memleketi Türk kültüründen olanlar ve Türkçe konuşanlar, Türk kültüründen olanlar ve Türkçeden başka dil konuşanlar ve ne Türk kültüründen olan ne Türkçeyi konuşanlar diye üç bölgeye ayırıp bu bölgelere göre iskanı planlamak. Böyle bu grup duruma uymuyorsa orayı o şekle dönüştürecek göçertmeler yapmak veya o bölgeye insanlar yerleştirmek gibi son derece, yani bu etnik temizlik denilecek bugünkü hukuki anlamda suç tanımına giren işler yapıyorlar. Yani bunları yapıyorlar da gerçekten.
Madde 2. İçişleri Bakanlığı'nca yapılıp Bakanlar Kurulu tarafından tasdik edilecek haritaya göre Türkiye iskan bakımından 3 tür mıntıkaya ayrılır. 1 numaralı mıntıkalar, Türk kültürlü nüfusun yoğunlaşması, toplanılması istenilen yerlerdir. 2 numaralı mıntıkalar, Türk kültürüne asimile edilmesi istenilen nüfusun nakil ve iskanına ayrılan yerlerdir. 3 numaralı mıntıkalar, yer, sıhhat, iktisat, kültür, siyaset, askerlik ve inzibati sebeplerde boşaltılması istenilen ve iskan ve ikamete yasak edilen yerlerdir. Yukarıda yazılan iskan mıntıkalarının tasdikli haritasında zamanla ortaya çıkacak ihtiyaca göre değişiklikler yapılması İçişleri Bakanlığı'nın teklifi üzerine Bakanlar Kurulu kararına bağlıdır.
Kanunun ikinci maddesinde de bakılırsa Türkiye birinci maddenin devamı olarak üç mıntıkaya ayrılmıştır diyor. Bir nolu mıntıka Türk kültürlü nüfusun yoğunlaştırılacağı mıntıkalar, iki nolu mıntıka Türk kültüründen olmayanların yerleştirileceği yerler diye ifade ediyor. Üç nolu mıntıkada yasak bölge olarak ifade ediliyor. Ama dikkat edilirse kanunda buralar neresi belli değil. Yani aslında kanunu yazanların şöyle bir yöntem izlediğini görüyoruz. Bunları hep gizlediğini, bir akıllarının altında başka bir şey olduğunu gösteriyor. Topluma bunu farklı yansıtıyorlar. Gerçekte, içeride ise farklı bir fikrin sahibiler. Neyi? Mesela Türk kültürüne bağlılık derken neyi kastediyor? Aslında burada flu bir ortam var. Yine gizleme tutumunu görüyoruz. Ya da bir nolu mıntıka diyorsun, nüfusun yoğunlaştırılacağı yerler, Türk nüfusun yoğunlaştırılacağı yerler ama burası neresi? Açık olarak kanunda bunları belirtmiyor. Fakat biz bunu nerede görüyoruz? Biz bunu gizli belgelerde yine görüyoruz. Bir belge var. 1935 tarihinde, yani tam kanundan bir yıl sonra hazırlanmış bir belge var. Belgenin tam ismi şu: geçen 4 yılda yapılan ve gelecek 4 yıl için yapılacak işler hülasası. Yani yapılacak işlerin özeti niteliğinde bir belge var elimizde. Bu gizli bir belge. Nüfus Umumi Müdürlüğü tarafından hazırlanmış. Burada açıkça bir nolu mıntıkanın ve iki nolu mıntıkanın nereler olduğunu yazıyor. Şöyle diyor o ilgili belgede. Diyor ki bir numaralı iskan mıntıkası birinci Umum Müfettişlik mıntıkasındaki vilayetlerle. Bu arada birinci Umum Müfettişlik 1927 yılında kurulmuş ve Kürdistan illerini kaplıyor. Neresi? Merkezi Diyarbakır, ondan sonra Urfa, Elazığ, Bitlis, Van, Hakkari, Siirt ve Mardin. Bir nolu mıntıkayı ve devam ediyor Erzincan, Malatya, Gaziantep vilayetleri, Kars vilayetinin Iğdır, Tuzluca, Kağızman, Sarıkamış kazalarını, Erzurum vilayetinin Hınıs, Pasinler, Çat, Tercan kazalarını, Sivas vilayetinin Hafik, Kangal, Gürün, Divriği kazalarını, Kayseri vilayetinin de Pınarbaşı kazasını kapsadığını belirtiyor. Dikkat edin, Kürt nüfusun yoğun yaşadığı yerler. Diğer vilayet ve kazalar da iki sayılı mıntıkayı teşkil etmektedir diyor. Şimdi bu Nüfus Umumi Müdürlüğü'nün hazırladığı bu belgeden açıkça şunu görüyoruz. Aslında bir nolu mıntıka dediği ya da Türk nüfusun yoğunlaştırılması gereken yer olarak ifade ettiği yer Kürt illeri, Kürdistan coğrafyası. Buranın da aslında maddede konulmadığını görüyoruz. Burada da benzer bir gizleme politikası var. Sonraki başka belgelerden biliyoruz ki aslında 3 nolu mıntıka, yani yasak bölge, bugüne kadar bilinen yerler için söylüyorum. Dersim'in belli mıntıkaları, Sason, Kozluk, Hazo olarak Kürdistan'ın en sarp yerlerinden birisi. Yine Zilan bölgesi. Şimdi buralar niye yasak bölge ilan edildi? Buraların yasak bölge ilan edilmesinde aslında gizledikleri şey şu.
Buralar coğrafya olarak da çok sarp yerler. Sadece coğrafya değil, devletin siyasal, ekonomik ve kültürel olarak nüfuz edemediği yerler. Dolayısıyla aslında buraları da böyle hakimiyet kuramayınca o zaman kimse yaşamasın diyen bir yaklaşım var karşımızda.
Yasak bölge şöyle, orada demografik açıdan bir nüfus yoğunluğu var. Ve kendisinin, yani devletin oradaki ahalinin o şekilde yaşamasını sorunlu görüyor. Ve sorunlu gördüğü için o ahaliyi oradan göçertmek istiyor. Nitekim Dersim'de de 3 yasak bölge vardı. Yani bir gün bir bakıyorsun, gerek bu muhtarlar vasıtasıyla, gerekse havadan atılan bildiriler vasıtasıyla diyor ki bölgeniz yasak bölge ilan edilmiştir, burayı terk edin gidin. Dersim'de de böyledir, Sasun'da da böyledir. Ve ahali de mezarı orada, ekmek yediği yer orası, kültürü, bütün yani varlık nedeni orada, yani atası orada, her şey orada. O da diyor ben gitmiyorum. Gitmiyorum dediği zaman isyan etti oluyor. Nitekim Dersim'de böyle, Sasun'da da böyledir. İsyan etti, o zaman ne yapın? Süpürün, temizleyin oluyor. İkinci emir bu oluyor. Uyanlar ise oradan alınıyor, garba sürülüyor. Hatta uzun dönem bunlar sürülmeyip yani nasıl söyleyeyim, yokluk içerisinde, sefalet içerisinde yaşamalarına izin veriliyor. Nitekim bu konuda gerek Dersim'le ilgili gerekse Sasun'la ilgili raporlar da vardır. Yani bir ahaliyi, bir bölgeyi tümünün ahalisini diyorsun ki siz buradan çıkın gidin. Seni şuraya götürüyorum demiyorsun. Sana şu işte ekmeğini ya da işte bilmem ne, hani bu tür ihtiyaçlarını şunu karşılayacağım da demiyorsun. Çıkın diyorsun. İlk emirler böyle oluyor. Çıktık işte aradan birkaç ay geçti. Mesela Sasun'da birkaç yıl geçiyor. Çünkü onlar çok zorluklar çekiyor vesaire. 25'ten itibaren düşün yasak. Dersim'dekilerde uzun bir süre sonra işte bir kısmı toplanıyor, götürülüyor, sürülüyor. İşte Kütahya'ya, Afyon'a vesaire Garp vilayetlerine. Bu amaçla yasak bölgedeki ahalinin göçü hedefleniyor. Yani oranın kendileri açısından demografik yapısını bozacağı yoğunluklu yaşanan bir bölge ise böyle hedefleniyor. Nitekim Dersim'de 3 tane yasak bölge var ama bazı bölgelerde yasak değil vesaire her neyse. Ama bu yasak bölgeyi çizerken de hani şeyle tam çizmiyorlar işte. Bugün belki teknoloji <laughs> çok gelişkin. İşte şu dağdan şu dağa yasak diyor. Mesela senin köyün diyelim ki yasak bölgenin dışında kalıyor ama bütün arazin yasak bölgenin içindeyse arazine ekmene de izin vermiyorlar. Yani tümden yaşam hakkını ihlal eden, tümden varlığını hedefleyen bir icraat oluyor.
Kanun açıkça toplumu Türk kültürüne bağlı olanlar ve Türk kültürüne bağlı olmayanlar diye ikiye ayırmaktadır. Hedef herkesi Türkleştirmek olduğundan Kürtlerin yoğunlukta oldukları Kürdistan illerine Türkleri yerleştirmek ve Kürtleri batıda Türklerin içerisine serpiştirmek istemektedir.
Bu yerleştirme siyasetinde Türk kültürüne bağlı olanlar her daim kayırılıp desteklenecekken olmayanlar dışlanıp destekten mahrum bırakılacaktır.
Kanunun her bir maddesi ayrımcılıkla dolu, ırkçılıkla dolu. Yani her bir maddesinde bunu açıkça görmek mümkün. Mesela kanunun 4. maddesi var. 4. maddesinde muhacir kabul etmeyi, göçmen kabul etmenin koşullarını anlatıyor. Diyor ki Türk kültürüne bağlı olmayanları göçmen olarak kabul etmeyeceğiz diyor. Açık bir ayrımcılık var. Aynı maddede görüyoruz, diyor ki mesela casuslarla birlikte işte göçebe çingeneler de kabul edilmeyecektir diyor. Çingeneleri reddediyor. Sonradan bu kanundan çıkarılacak ama yani çingenelere zaten nasıl bir muamele edildiğini bu ülkede, nasıl bir yaklaşım içerisinde olduğunu zaten biliyoruz. Ama aynı yaklaşım her maddesinde karşımıza çıkıyor. O yüzden bu kanun inanılmaz korkunç bir kanun. 7. Maddeye bakıyorsun. 7. maddede diyor ki gelen göçmenlere nasıl yardım edileceğini. Orada da yardımın koşulu yine Türk kültürüne bağlı olup olmamasına göre sınıflandırılıyor. Diyor ki Türk kültürüne bağlı olanlar, yani Türk asıllı olanlar, Türk ırkından olanlar diyor. Eğer maddi durumları varsa istedikleri yerlere yerleşebilir. Fakat Türk kültürüne bağlı olmayan, Türk ırkından, Türk soyundan olmayanlar maddi durumu iyi olsa bile kesinlikle kendi istedikleri gibi istedikleri yere yerleşmeyecekler. Devlet onlara bir yer gösterecek, öyle yerleştirilecekler diyor. Bu manada inanılmaz bir ayrımcılıkla karşılaşıyoruz. Önemli maddelerden birisi de 11. maddedir. 11. madde bir köy, bir mahalle kuramamasını söylüyor. Türk kültürüne bağlı olmayanlar herhangi bir şekilde bir köy, bir mahalle kuramazlar diyor. Bir defa zaten bundan sonra kesinlikle Türk kültürüne bağlı olmayanların, Türkçe konuşmayanların bir köy, bir mahalle oluşturulmasına müsaade edilmeyecek, anlaşılıyor. Burada işçi kümesi, iş veya herhangi bir sanatta bir tekel oluşturma derken aslında geçmiş aklın hala burada devrede olduğunu görüyoruz. Nedir? Yani o Ermenilerin kırımına sebep olan akıl burada devrede. Başka kültürleri yok eden akıl burada devrede. Diyor ki mesela geçmişte biliyoruz işte kuyumculuk Ermenilerin sanatıydı, Süryanilerin sanatıydı, demircilik hakeza benzer. Aslında benzer sanatlarda uzmanlaşmış topluluklar vardı. Onlar bu işleri yaparlardı ama genelde de Müslümanlar ve Türkler bu işin dışındaydılar. Şimdi öyle yapıyor ki herhangi bir şekilde bu memlekette iş dünyasında da bir kesimin herhangi bir şekilde bir sanatta uzmanlaşması, o konuda bir tekel oluşturmasına müsaade edilmeyecektir diyerek yine ayrımcı bir tutum takınıyor burada.
Ancak yapılan hesaplar arzu edilen sonuca her zaman ulaşmaz. Kürtleri Türkleştirmek amacıyla yerleştirilen nüfusun bir kısmı coğrafya ve iklim koşullarına ayak uyduramadığından batıya döner. Bir kısmı da Kürtler tarafından asimile edilir.
Şimdi o Balkanlardan, Kafkasya'dan getirilecek unsurlar yerleştirildi. Fakat özellikle oranın iklim koşulları, yaşam koşulları dolayısıyla bunların bir bölümü münhasıran Balkanlardan getirilenler Batı Anadolu'ya tekrar gitti sonradan. Sonradan gitti. Yoksa onların planladığı şey tamamen demografik yapıyı değiştirmekti. Bunlar oranın iklim şartlarına, yaşam şartlarına, üretim şartlarına ayak uyduramadıkları için bunların bir bölümü gitti. Geriye kalan bazı unsurlar kaldı. Zaten o eksik bırakıldığı için Afganistan'dan insanları oraya yerleştirmeye çalıştı geçmiş iktidarlar.
Balkanlardan gelecek nüfus kalmayınca Türk devleti dışarıdan nüfus ithalini bu sefer Orta Asya'ya gözünü dikti. İşte Kenan Evren Orta Asya'dan getirdiği Afgan Türklerini işte Van'a, Hatay'a yerleştirdi. İşte ne bileyim bugünkü hükümette Ahıska Türklerini bilmem şuradan şuraya yerleştiriyordur. Bu hep bunlar mühendislik faaliyeti. Yani toplumun dokularını nasıl şey yapabilirim, tasfiye edebilirim. Yani gayri Türk'ün dokusunu nasıl tasfiye edebilirim? Burada Türk'ün değil yani gayri Türk'ün.
Bu kanunu hazırlayanlar Kürdistan ismini tarihten silmek isterken bu toprakların dokusunu bozmak için her türlü düzenlemeyi yapmaktan çekinmedi. 1930'da Zilan'da katledilen Kürtlerin arazi ve köylerine Afganistan'dan, Pamir dağlarından insanlar getirilerek yerleştirildi. Son yıllarda Kürdistan'a muhacir iskanında yoğunluk verilen iki il Erzincan ve Bitlis'tir. Devlet Bitlis'te Ahlat ilçesini adeta Türklük merkezi olarak yeniden inşa etmek istemektedir. Geçmişten beri önemli bir ordu merkezi olan Erzincan ise stratejik öneminden dolayı nüfus yapısı neredeyse %90 oranında değişikliğe uğramıştır.
Bu konuda pilot bölge olarak seçilen bölgelerden biri Dersim bölgesi. Münhasıran Erzincan bölgesiydi. Neden? Çünkü Ermenilerin yoğun olarak yaşayıp terk etmek zorunda kaldığı bir coğrafyaydı. Ve göreceli olarak orada tabii komşuları olan Kürtlerin göreceli olarak bir bölümü daha önce var olan, bir bölümü de sonradan oraya göçmüş olan unsurlar. Şark Islahat Planı'nda oraya yerleşmiş olan Kürtlerin mutlaka çıkarılması ve buranın bir Türklük merkezi haline getirilmesi, Türk İslam merkezi haline getirilmesi öngörülmekte idi. Ön raporlarda da var bu. Nitekim 1935'te İsmet Paşa, dönemin başbakanı İsmet Paşa hazırladığı gizli Kürt raporunda özellikle Erzincan üzerinde yoğunlaşıyor. Burası behamaal bir Türklük merkezi haline getirilmelidir diyor. Erzincan bölgesi. Eğer bu Türklüğün içine sen İslam'ı da katacaksın. Çünkü resmi ideoloji Türk İslam'dır. Onlar devlet güdümlü bir İslam, onların öngördüğü. Behemhal bir Türklük merkezi haline getirilmelidir. Eğer orası bir Kürt merkezi olursa Kürdistan kaçınılmaz olur diyor İsmet Paşa hazırladığı Kürt raporunda.
Kırım'da yaşanan siyasal sorunlardan dolayı Türkiye'ye gelen Ahıska Türkleri 2015 yılından bu yana Erzincan ve Bitlis'e yerleştiriliyor. Konut ihtiyacından araziye, hayvana, tohuma kadar her türlü ihtiyaçları karşılanan Ahıska Türklerinden bugüne kadar yüzlerce aile yerleşmiş durumdadır. 1990'lı yıllarda Türkiye'ye gelen Ahıska Türkleri Bursa'ya yerleştirilmişti. 2016 yılında devlet kararıyla bu kişiler Bursa'dan alınarak Erzincan ve Bitlis'e yerleştirilmeye başlandı. 1 Haziran 2016 tarihli gazetelerde çıkan haberde Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla Bitlis'e gittiklerini söylüyorlardı. Türkiye'de İskan Kanunu'nda son düzenleme 2006 yılında yapılmıştır. Avrupa Birliği müzakerelerinin yürütüldüğü bir zaman diliminde hazırlanan yeni İskan Kanunu'nun 1934 yılında yürürlüğe giren kanunun dil ve ruhunu olduğu gibi muhafaza ediyor olması düşündürücüdür. 2006 tarihli yeni İskan Kanunu'nun 3 maddesinin D bendinde aynen şu ifade yer almaktadır. D. Göçmen. Türk soyundan ve Türk kültürüne bağlı olup yerleşmek amacıyla tek başına veya toplu halde Türkiye'ye gelip bu kanun gereğince kabul olunanlardır. Kanunun birçok yerinde daha Türk soyuna ve kültürüne bağlılık ibaresinin bulunması, Türkiye'de egemen elitlerin Türkleştirme siyasetinden vazgeçmediklerinin ifadesi olmaktadır. Türkiye tarihinde birçok acıya sebep olmuş 2510 sayılı İskan Kanunu yeni kanunlarda yaşamaya devam ediyor.